Evet, bu ayda dedik Kur'an-ı Kerim inmiş. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri. Biz bunu Kur'an'ı Leyletil Kadir'de indirdik. İnna enzelnahu fi leyletil kadri. Evet, Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Neden hayırlıdır? Melaiketu ve ruhu fiha. Melekler, ruh Cibril indi bu gecede. Hatta matla'l fecr. Onun için bu ay bereketli bir aydır. Bu ay, bu ayın bir özelliği var. Sene boyunca böyle bir gece yoktur. Onun için İslamiyet'te hiçbir gecenin kutlaması yoktur. Baraat gecesiymiş, Kandil gecesidir, Mevlüt gecesidir. Bu geceler İslamiyet'te hiçbir yeri yoktur. Bunu koyanlar, getirenler içtihad etmişler. Sevgilerine yapmışlar, güzel niyetlerine yapmışlar. Ama güzel niyet insanı kurtarmaz. Çünkü ibadet dedik tevkifidir. Tevkifi ne demektir? Nas'tan noktası koyulur. Kur'an ve sünnet bunun ibadeti belendirir. Resulullah e, vesaire e, ashab ve dört imam ve muteber alimler bugüne kadar Kadir gecesinden başka bir geceyi kutlamamışlar. Kutlamak da nedir? Yani bu geceyi ibadetten ihya etmektir. Yok kutlayarak gelip kadın erkek birbirine geçmişler, mevlüt okuyorlar vesaire değil. Her çeşit kendi ibadetle kutlayacak. Onun için bu gece ehli sünnette mübarek bir gecedir. Bu gece emrolunmuşuz hepimiz sabaha kadar ibadet edelim. İbadet eden hayri yakalamış. Bu geceyi kaçırdan hayrin çokunu kaçırtmış. Hatta tümünü kaçırtabilir. Çünkü bu gecenin hayrine, ki bu gece o kadar önemlidir, hayrine nail olmayan çok şey kendisinden gitmiş ve mahrum kalmıştır. Evet.